Oktay Bey, pardon. Jet Kargo için hiç mi geri dönüş yok şimdi? Tüfekçidere şubesini ben devralmıştım biliyorsunuzdur.
Bakarız bir çaresine Cengiz Bey. Üzülmeyin siz.
Gerçekten mi?
Hadi ya. Of. Ya.
Hangi oyun oynayacağımızı buldum. Hadi söyle. Evcilik oynayalım. Ben kendi annem olayım. Sen de kendi annen. Ablam da babam olsun. Sen babamı terk et.
Ben aslında Candaş'a dedim. Niçin Cengiz Bey de bizimle çalışmıyor dedim valla.
O ne dedi?
Ne?
Candaş sizin lise mezunu olduğunuzu ve böyle şeylere kafanızın pek basmadığını söyledi.
Ne? Candaş gerçekten böyle bir şey dedi mi?
Candaş, oğlum gel buraya.
Candaş önce kendine baksın. Biz aynı liseden mezunuz. Meslek lisesinden muhasebe mezunuyuz.
Çok haklısınız Cengiz Bey. Yediği kaba pislemek bu olsa gerek herhalde. Sizin iyiliklerinizi boşa çıkarmış anlaşılan.
Ona başından beri bak Candaş. Kazan parayı lotodan ortak ol iş yaptığın şirketlerden birini aklına veren benim.
Ağzınızdan bal damlıyor resmen ya. Birilerinin gerçekleri görüyor olması çok sevindirici.
O sizi suçlamaya devam etsin. Zamanında ben Tüfekçidere franchise'ine devralmayı düşünmüştüm ama o zaman gerekli miktarda param yoktu. Olamadı. Emin olun sonu böyle bitmezdi.
Şüphesiz.
Sen kim benim dedikodumu yapmak kim lan dünkü bu?
Ah! Ah!
Para
Yeter artık.
Ah!
kokusunu alır almaz yan çizdin değil mi lan?
Ah! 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 Ah!